Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie koleksiyonu tanıtacağım. Odamda yer olmadığı için mecburen bunu koyuyorum. Şimdi bebeklerimle başlayalım. Bu benim böyle bir tane Barbie bebeğim, eklemli. E, kutuyu böyle çantada olduğu için biraz dağınık mecburen. Saçlarını ben topladım açıkta. Ayakları bükülebiliyor. Bu şekilde mor ayakkabıları var. Çok güzel bir elbisesi var boynunda askılı. Arkasında cırt cırt var ama kafası çıkmadığı için yani ben çıkarmıyorum. Ondan dolayı e, arkasını açmadım. <clears throat> Etek çıkmıyor da galiba. Elleri de oynayabiliyor bu şekilde. Bu bebeğimizin e, hem sarı saçları var hem pembe saçları var. Bu benim Barbie uzay macerası bebeğim. Bu şekilde. E, kostüm balı, baloya gittiğindeki kıyafeti bu. Bu şekilde çok şık. Önü kısa, arkası uzun. Saçlarına bayılıyorum zaten. Eteği çıkabiliyor. Ayakkabıları bu şekilde. Bu bebeğimizi de buraya koyalım. Bir tane daha bebeğim var. Bu da bana annem almıştı doğum gününde. Böyle. Bu da boynuna askılı. Bu çırt çırtlı değil. Bu gördüğünüz gibi lastik. Ayakkabıları pembe. Çok güzel sarı saçları var. Bunu da saçını ben topladım. Bir tane Gaziantep'ten e, teyzem yollamıştı bunu bana. Bu şekilde karne hediyesi olarak. Böyle ayakkabıları var. Çok güzel çorabı. Eteği var. Eteği çıkabiliyor. Burada bir kolyesi var. Saçları toplanmış zaten. Bu elleri bu şekilde böyle yapabiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz. Bir tane daha bu şekilde Barbie bebeğim var. Bunun elbisesi saçları dağılmış. Bunun saçını ben topladım bu şekilde. Bu elbisesi onundu. Ayakkabıları bakın bu şekilde pembe açık. Buraya koyalım. Bir tane prenses bebeğim var. Bunun elbisesi kendi elbisesi değil yani. Bunu ben giydirmiştim. Bu şekilde çok şık. Küpeleri pembe. Kahve saçlı. Şuradan bana e, yengem toplamıştı. Şuraya yani saç modelini yengem yapmıştı. Bu şekilde. Ayakkabıları e, onun değil yine.
Bir tane daha Barbie bebeğim var bu şekilde. Bunun elbisesi yıprandı tabii. Kutu olunca buraları da böyle söküldü. Bunun ayakkabıları kutunun içinde galiba. Ha, yok değil. Bunun ayakkabıları kutunun içinde değil ama ayakkabılarını galiba kaybettim. Tam ben de bilmiyorum çünkü. Bu şekilde. Bunun da saçları kahve. Bunun da çilekli bir elbisesi var. Bir tane daha Barbie bebeğim var bu şekilde. Bu da oldukça güzel. Bunun saçlarını ben topladım. Ama şurada böyle çıktı. Bunun elbisesi onun. Oldukça güzel. Bunun da ayakkabılarını kaybettim. Kaybetmedim de arkadaşlar burada. Burada şimdi e, tabii arayamam. Ya arasam çok zor olur çünkü burada bir sürü Barbie bebek olduğu için. Bunu ben giydirmiştim üstüne bu şekilde. Saçları topluydu. Bu şekilde bir üstü var. Pembe eteği. Topuklu pembe fiyonklu ayakkabıları var. Bunun üstü çıkabiliyor. Yani şu şekilde. Bu arkası böyle. Bir tane daha Barbie bebeğim var. Bunun saçı bayağı bir yıprandı. Daha sonra e, videoyu çekmeyeceğim ama bunların saçlarına bakım yapacağım. Bu şekilde mor elbisesi. Oldukça güzel. Yalnız bu eli e, kırık. Bundan dolayı çok fazla oynamıyor. Ayakkabıları bu şekilde. Kırmızı. Bu şekilde. Bunu babam, buna babam pazardan almıştı. Biz pazara gitmemiştik annemle. Rahatsız olduğumuz için bu şekilde. Bunun elbisesi onun değil ama bu e, dikiş. Bunu bana e, yengem dikmişti. Bu şekilde. Oldukça güzel. Bir tane bir kere ben e, okulda elimi kapıya sıkıştırmıştım. Bunu da bana e, babamla babam almıştı. Bu şekilde. Bu Elsa. Ayakkabıları onun değil. Elbisesi onun. Saçları örgülü. Bu şekilde oldukça güzel. Bunun saçını ben yapmıştım. Topuza e, yani topuz yapmaya çalıştım. Biraz topuza benzemedi ama yine de topuz gibi. Bunun elbisesini de ona yengem dikmişti. Bu şekilde. Bunun elleri düz.
Bu aşçı bebek. Ama yalnız bu eklemli olmadığı halde bunun şöyle bir özelliği var. Yani şu ayaklarını şu şekilde bükebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde duruyorlar. İster böyle de yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Kolları, e, kolları öyle olmuyor. Şu üstündeki onun değil, altındaki etek onun. Saçlarını ben topladım. Oldukça güzel bu bebeğimizde. Bunun ayakkabıları bir şekilde pembe onun. Tinkerbell'den süperisi. Eteği onun. Bu şekilde. Kanatları sadece yok. Bir de ayakkabısının bir, tane, bir teki var. Bir teki kaybolduğu için bu terlikleri giydirdim pembe. Oldukça güzel. Tinkerbell'deki süperisi. Saçlarını yalnız ben topladım. Bu şekilde bir deniz kızım var. Bu deniz kızıma çok bayılıyorum. Saçları mor. Bir pembe tacı var. Kuyruğu pembe. Bu şekilde bu bölümü, yani kuyruğu <clears throat> dediğim gibi pembe ve burada bir kalp şekli var. Buralarında kalpler var. Oldukça bu da güzel. Bu yalnız diğer bebeklerden farklı olmasının sebebi bu mor gözlü. Benim hiç mor gözlü bebeğim yoktu. Ay, karar veremedim. Bir tane Ever After High bebeğim var. Bu şekilde. Oldukça güzel. Elleri bunu bükülebiliyor. Saçlarına bayılıyorum. Ama bu bebeğin adını bilmiyorum. Ayakları da bükülebiliyor. Topukları çok güzel, incecik.
Hmm. Raven Queen'di galiba.
Ben de bilmiyorum baba. Şu bebeği de düzelteyim. Evet arkadaşlar, bu da benim kedi bebeğim. Yine kutu çantada kalmış. Bu şekilde. Bunda bir bluzu var. Çıkabiliyor. Bu şarkıcı. Bu pembe gözleri var. Bu şekilde kulaklarında tacı var bir tane. Ayakları bükülebiliyor. Su yeşil mavisi ayakkabıları var. Kuyruğu sallanılabiliyor bir şekilde. Bir tane mavi, yani su yeşili çantası var. Bir standı var bu şekilde. Bakayım.
Hop. Bir tane My Little Pony'm var. Altındaki eteğini kaybettim ama üstündeki hala duruyor. Bu şekilde. Bunu ben bikini olarak kullanıyorum. Ayakkabıları çok kalın ve yeşil. Pembe saçlı. Bu Rainbow Dash miydi? Rainbow Dash değildi de. Galiba Pink Pie arkadaşlar. Ben de tam bilmiyorum. Galiba Pink Pie. Ben de tam bilmiyorum. Ee, bakın bu şekilde kulağında bir mikrofon var. Sarı kulakları var. Şöyle. Bu şekilde böyle şarkı söyleyebiliyor. Bir tane küçük Chelsea'm var. Ayakkabıları gri. Çok şeker. Saçını ben topladım. Bir tane Polly Pocket'ım var. Bu şekilde. Ayakkabıları çok küçük olduğu için kaybettim. Elbisesi hala duruyor. Polly Pocket'ımın de bu şekilde mavi gilli çantası var. Koluna takıp gidiyor. Oldukça güzel. Şu maşamın üstünü düzelteyim. Benim bir gördüğünüz gibi maşam var. Bu maşanın bu şekilde ayakları bükülebiliyor. Ayakları sadece bükülüyor tabii. Şapkası çıkabiliyor. Şuradan ben bağladım. Zaten bağlıydı. Kapısında bir tane pomponu var. Ve gördüğünüz gibi böyle oturabiliyor. Kıyağı var. Pembe. Oldukça güzel. Ama bunun e, çoraplarını kaybettim. Bir plastik koca ayım var. Bu şekilde. İçinden zaten ses çıkıyor. Plastik masha. Üstünü takayım. Bir tane bu şekilde Barbie bebeğim var. Ama bunun saçları kel. Gördüğünüz gibi. Eteği böyle. Üstündekini ben giydirdim. Ayakkabıları kendisinin. Bir tane ayıcım var. Bu çok şeker. Arkadaşım hediye etmişti bu şekilde bir Wings. Ayakları böyle bükülebiliyor. Çok fazla bükülmüyor. Bir tane My Little Pony'm var. Bu şekilde. Adı Bearshine. İşareti üzümlü çilek. Kartı bu. Arkasında arkadaşlarının ismi yazıyor. Bu e, birinci pony galiba. Bilmiyorum ya.
Bir tane ay, bir tane bu şekilde bebişlik var. Bebiş. Arkadaşlar bu arada sesim gitti. Bu e, yaz tatiline gittiğimde ne oldu?
Acayip bebeğini tanıtmayacağım.
Tanıtacağım. Bir şekilde biz tatile gidince böyle Şirin Baba anahtarlığı almıştık. Yalnız bunun burnu koptu. Şirin'in de eli arkadaşlar şöyle yapayım derken, çıkayım derken bunu da koptu. Takılıyor. Bu benim acayipim. Gördüğünüz gibi elektrik kız. Yalnız üstü böyle bozuldu. Bu şekilde. Eteği çok güzel. Ayakkabılarına bayılıyorum. Bu elektrik kız acayiplerden. Acayip okuluna gidiyor yani. Benim bir, bir tane bu şekilde elbisesi ters dönmüş. Şirin bir kızımız var.
Tamam yeter bence.
Bu şekilde.
Bebeklerini karşıya diz, kapatalım artık. Bak dolabın masanın üstünde diz.
Tam. Ama orası dağınık değil mi baba ya?
Yok bir şey olmaz. Oraya koyabilirsin.
Şöyle şöyle diyeyim.
Bir kısmını da yatağın üstüne dizebilirsin. Evet oraya.
Niye tam üstüne koyayım? Bazılarını da buraya dizeyim.
Evet.
Acayip.
Tamam. Diğerlerini de şey koy. Torbanın içine koy. Bebeklerini koy sadece bence.
Bunlar küçük bebek.
Hı hı. Aksesuarlarını torbanın içine koy.
Burada büyük bebekler de var. Bunu koyayım. Chelsea koyayım. Burada daha bebek varmış. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet. Tamam. Bebeklerini yakından çekelim. Deniz kızın uyuyor galiba.
Ay. Düzelttim.
Öteki kız da küsmüş duvara bakıyor. Bu hep uyuyor zaten bak.
İş. Ay. Ay. Ay.
Evet. Bebeklerini de çektik. Artık veda etsek bence. Evet, sen de ortalarına geç bari. Sen de bir bebeksin.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bize abone olmayı unutmayın.